Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda çift siper yapılışının dış çekimini çekmeye karar verdim arkadaşlar. İlk öncelikle Demir e, Sonsuzluk, Ebony Maw gibi kişilerle düello yapacağız. İlk önce Demir Sonsuzluk'la başlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki onun orta saldırısı arkadaşlar e, siper yapılamıyor e, bize temas etmediği için. E, o yüzden çift siper yapılması en önemli şampiyonlardan biridir. Üstün e, Demir Sonsuzluk. Burada bir bağlantı sorunu oldu. O yüzden iki kere isim yazdım. Hı, çıktı. Evet. İlk önce Demir Üstün, ay, üstün diyorum sürekli. Sonsuzlukla düellomuzu yapıyoruz. Evet, bu kez olağanüstü demir adamı kullanarak göstereceğim arkadaşlar. Sol parmağımı iyi izleyin arkadaşlar burada şimdi. Nasıl basıyorum dikkatle bakın. Şimdi ağıra kaçtı. Hı. Bakın elimi kaldırıp basıyorum arkadaşlar. Tabi bu kadar fazla kaldırmıyorum. Siz daha rahat görün diye bu kadar kaldırıp bastım. Yoksa azıcık kaldırıp basıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz şekil. Bazen bir ilk siperinizden sonra ağır saldırıya kaçabilir rakip. Bakın gene yaptım siperi. Evet. Elinizi tam doğru zamanda ayarlamaya bağlı bu arkadaşlar. Bir kere siper yapınca elinizi kaldırıp gene aynı şekilde zamanında basacaksınız. Gördüğünüz şekilde. Bakın e, üst, sonsuzluk demirin e, project, projectile mı deniyordu onlara ne? Işın vuruşlarını da arkadaşlar çift siperle blokluyorum. Attığı ışın toplarını siperleyerek yapıyorum ki daha rahat görün, daha rahat anlayın. Hatta bu ittifak savaşında çok kullanışlı arkadaşlar. Böyle onun ışın toplarından birini siper yaparak kontrol, yani güç kazanını durdurabilirsiniz. Atıyorum Corvus'la. Bakın <laughs> burada ağır saldırısında şansa direnme siper yaptım arkadaşlar. Bunu her zaman denemeyin. Her zaman olmaz bu. Tabi eğer yerinde kalı yüzde elli yaptıysanız şansınızı yüzde elli ihtimalle deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. El, parmağımı dikkatli izlediğiniz sürece arkadaşlar rahatça yapabilirsiniz. Bakın ışın toplarını da yine siperledim. Evet, dövüşü bitirmeye yetmeyecek bu tabi. yüzde on beşten sonra çok zırh basıyor adam. Yine siperlere devam. Gördüğünüz gibi.
E, bitti. Üstün, ay üstün dedim gene. Olağanüstü demir adamla bu şekilde sonsuzluk demiri aldık arkadaşlar. Çift siperleri gördünüz. Hele Corvus'la çok güzel yapılır arkadaşlar. Sürekli zırh kırma atarsınız bu sayede rakibe. Şimdi Ebony'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer baş belası. Çift siper yapılması gerekiyor bunda da. Gene internet hatası oluyor burada arkadaşlar. Bir e, Wi-Fi'den çıkıp hücresel verimi açacağım burada. Ebony'nin e, ilk orta saldırısı ve orta saldırı bitirişi arkadaşlar maalesef siper atmıyor. Yani eğer size sadece e, orta saldırıyla saldırırsa Ebony Maw ona çift siper yapamazsınız. İlk vuruşunu e, yapmak zorunda. İlk hafif saldırı vuruşunu yani. Çift siper yapabilmeniz için. Evet, şimdi düellomuzu yapacağız Ebony ile. Bunda da basit bir şampiyon kullanacağım. Karınca adam arkadaşlar. Çok basit şampiyonlarla bile rahatça yapıldığını görmeniz için. Dediğim gibi iki orta saldırı yaparsa çift siper çalışmaz. Şimdi burada ağıra kaçtı. bir, iki. Bakın oldu gene. Aynı şekilde parmağıma dikkatli bakın. Burada iki orta saldırı yaptı ama iki siperi de yaptım gene gördüğünüz gibi. Evet, gene oldu. Çift siper arkadaşlar hayatınızı çok kurtarır. Gerçekten çok kurtarır arkadaşlar. Mesele burada sadece çift siper yapmak değildir arkadaşlar. Sadece yani her vuruşa siper yapmaktır. Ee, vuruşu olabildiğince azaltmak sizin canınızı çok kurtarır. Arkadaşlar hem savaşta, abiste, her yerde işinize yarar bu. Evet, çift sipere devam ediyoruz. Evet, bocalama geldi orada. Evet, Ebony'yi de hallettik. Şimdi üçüncü bir deney arkadaşlar. Üstün simbiyot. Üstün simbiyotun özel saldırılarına e, siper atmaya çalışacağım burada. Mesela Abyss'teki üstün simbiyot'u Alev Adam'la Gencer abi, yani Raşit abi oynarken e, sürekli özel saldırı ikisine, özel saldırı birine siper yaparak alev yükü kastı. Ve bu da canını iyi kurtarmasını sağladı. Ben de E, Archangel'la almıştım. Bir deneme amaçlı. Abyss'te. Şimdi Wasp'la bir deneyeceğiz. Üstün Simbiyot'un özel saldırılarına e, siper atmayı. Tabi burada sessiz oynadığım için arkadaşlar özel saldırı birine çok siper yapamıyorum. Çünkü ses çok önemli bir faktör siper yaparken bazı şampiyonlarda. Ama özel saldırı ikisinde arkadaşlar çok güzel siperler yapacağım. Tabi Wasp bazısında kaçış yapacak. Önce Simbiyot'un özel saldırı ikisini doldurtmasını bekliyorum. Ve doldu. Şimdi siper, siper. Hı. Ama burada kaçış yaptı Wasp. Tabi. Ve üçüncüyü de siper yaptık gördüğünüz gibi. Evet. Bir daha deneyeceğiz şimdi özel saldırı ikisine siper yapmayı. Biliyorsunuz üstün simbiyotun e, sendeletme modundayken eğer kaçış yaparsanız ve sendeletme yerseniz çok hasar alıyorsunuz. Gene kaçış yaptı. üç siper yap- yapmaya çalıştım ama başardım gibi. Sadece ikincisinden kaçış yaptı. Diğerlerini siper yaptım. Evet, dediğim gibi sendeletmesini yememek için bazen böyle siper yapmanız gerekebilir. Özel saldırı ikisini arkadaşlar. Şimdi burada özel saldırı birine de siper yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Ama pek başarılı olamayacağım çünkü sessiz oynuyorum oyunu. Sessiz oynadığım için de o kırbaç sesini tam hesap ayarlayamadığım için e, tam siper yapamıyorum L birine. Normalde yapabiliyorum. Ses çok önemli burada. Evet, burada ikincisine siper yapabildim. Oyunu sesli oynamak çok önemlidir arkadaşlar. Bazı zamanlarda. Eğer sessiz oynarsanız böyle bazı e, siper durumlarında sıkıntı olabiliyor. Evet, burada da maalesef ölüyorum arkadaşlar. Acele ettik ama olsun. Evet. Şimdi şampiyonlarımıza geleceğiz arkadaşlar. Heh, yanlış oldu. Heh. Evet. Şimdi çift siper yap, e, yapmam yap, yani çift siper yapmadan oynayabilecek iki hero vardır arkadaşlar. Benim bildiğim. Birincisi Cull Obsidian, ikincisi de Proxima Midnight'tır. Cull Obsidian'ın bloklaması arkadaşlar onun e, dokun yani dokunmayan vuruşları da siperlemesini sağlıyor arkadaşlar Cull Obsidian. O, yani bloklaması kötü olsa da siper yap, siper yapma özelliği güzel arkadaşlar. Böyle dominoyu, örümceği, demir sonsuzluğu da siperleyebiliyor rahatça Cull Obsidian. Ondan sonra arkadaşlar Proxima Midnight'ta dediğim gibi siperleyebiliyor genellikle. Colossus siperi en iyi yapanlardan da bir, biridir arkadaşlar. Çünkü her siperinde zırhlanma basıyor ve hasar veriyor siperleyince. Şimdi Taskmaster'la düello yapacağız Colossus'u kullanarak. Göstereceğiz nasıl olduğunu. Biliyorsunuz Taskmaster bir yerden sonra e, bağışıklık kazanıyor arkadaşlar. Böylece onu sersemletemiyoruz. O yüzden çift siper için yapabileceğiniz en iyi antrenmanlardan da biridir Taskmaster. E, Demir Sonsuzluk ve Ebony ile beraber.
Şimdi dört yıldızlı Colossus'umuzu Taskmaster'a karşı kullanacağız. Başta tabi bağışıklığı yok. Önce normal döveceğiz. Evet. Ağır saldırısı bir hayli güzel. Colossus'un hiddet basıyor siperi kaldırıp. Evet, hala bağışık olmadı. Bekliyoruz. Evet, nihayet oldu. Bakın gene çift siperle oynamaya başladım. Taskmaster'ın üstünde bağışıklık yazdığı süre-, sürece anlarsınız benim siper yaptığım arkadaşlar. Heh, bu sefer yazmadı. Benim siper yazısına daha dikkatli bakın. Evet, uzaklaştıralım şimdi Taskmaster'ı. Evet. Her siperde zırhlanma basıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. on dörde çıktı. on üçe düştü. Evet. iki siper daha. Evet, gene iki tane yaptık gördüğünüz gibi. Ve siper yapa yapa da canını azaltıyoruz Taskmaster'ın. Şimdi dört yıldızlı Colossus'u kullandığım için çok vurmuyor. altı yıldızlısını veya beş yıldızlısını kullansam bir hayli hasar verirdi arkadaşlar. Evet, yirmi zırhlanmaya kadar geldik. Evet. Şimdi son siperlerimizi yapacağız. Ve siperlerle öldürdük gördüğünüz gibi rakibi. Evet. Çift siper de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Umarım olabildiğince güzel gösterebilmişimdir size arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer varsa lütfen söyleyin. Bu şey genellikle böyle yapılıyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.